Ay, ne oluyor ya?
Anne, binadan sesler geliyor.
Kızım ne sesi ya? Kızım bir şey yoktur ya.
Bilmiyorum.
Anneciğim dışarıdan geliyordur.
Anne dışarıdan da gelmiyor, binadan geliyor.
Allah Allah. Dur bakalım. Dur şunu durduralım.
Korkuyorum.
Korkmayın. Tamam bir dakika bakalım bir. Nereden geliyor ses bakalım yürü.
Bilmiyorum.
Yürü ne taraftan geliyor? Buradan mı geliyor? Emin misin? Kızım dışarıdakilerdir ya. Anneciğim misafirler gelmiştir komşulara. Bakalım. Kimseler yok. Aa, burada yine açık. Kızım siz mi açtınız? Hı? Leyla sen mi açtın?
Anne
Bak bana şaka mı yapıyorsunuz siz?
içerideydik.
Evet geçmediniz ama ne bileyim anneciğim kim açtı o zaman orayı? Çok güzel tacır anneciğim. Kızım. Aa, dur. Ses geldi yine. Dediğin gibi dur dur dur.
Ben korkuyorum.
Oh.
Gel gel bakalım.
Kızım geç bakalım. Ya korkmayın, kendi evinizden korkar mı insan hadi.
Ben de korkuyorum.
Anneciğim gel Leyla. Gündüz vakti kızım ne korkacaksın? Aa yürü. Odanda bak bir şey yok.
Biz odamızda oynadık zaten.
Tamam ne güzel oynuyorsunuz işte, oyuncaklarınız var oynasanız anneciğim. Ay.
Anne bak dan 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 ses geliyor.
Evet bir dakika sakin olun.
Baba. Baba.
Balon balon yok anneciğim, balon değil. Nereden geliyor bu ses? Kızlar. Evet o cicik Leyla'cığım ama bir ses geliyor bir yerden anneciğim. Ne yapacağız?
Anne.
Kızım gelin tekrar bakalım mı? Ne yapalım?
Yani ben çok korkuyorum.
Olsun anneciğim o ses geliyor ama bu sesin nereden geldiğini bilmemiz lazım. Gel gel gel. Gel anneciğim Leyla gel.
Evet bu o.
Balonunu da al. Evet sen onunla vur tamam mı kimse artık?
<laughs> Bir bu o o o.
Koş, evet koş bakalım nereden geliyormuş bu ses.
Anne bu.
İçeri bakalım be. Burada mı? Yani ne olduğunu da bilmiyoruz ki ne. Gelen ses nereden geliyor onu da anlamıyorum. Dışarıdan mı geliyor? Bir şey mi çalışıyor? Yo anneciğim hiçbir şey yok. Bak yine geldi. Zümrüt. Gel koş koş koş. Bakacağız.
Demek bu bize bir yol veriyor.
Koş anneciğim. Koş.
Abi bu o.
Evet öyle yapacağız Leyla. Gel gel buradan geliyor ses. Bakalım. Işık yok. Açıyorum. Hazır mısınız? Bir dakika aşağıya bakalım. Bir şey var mıdır ki?
Vardır belki.
Yok kimsecikler yok. Anneciğim açıyorum. Anneciğim bir bakın gelin be. Hadi ben kapıyı tutuyorum siz bakın gelin. Tamam mı? Bir bak bakalım şu tarafa. O tarafa yangın çıkışına bak anneciğim be. Bak bak bak. Leyla sen de yürü. Bir bakın bakalım. Emin misin? Bak ışık yanıyor yine. Kızım hadi bir bakın da gelin.
Anne korkuyorum.
Hayır anneciğim korkacak hiçbir şey yok. Ben kapıyı tutuyorum.
Baktım gerçekten bir
Aa. Tamam geçin bakalım. O zaman içeride bir yerde. Daha kötü. Daha kötüsü bu.
Bizim evimizde.
Anneciğim. Ha?
Bizim evimizde masanın altında
Arkadaşlar Leyla bakın böyle yapacakmış. Vallahi o ses bulursak zaten onu mahvedeceğim de. Nereden geliyor? Kim bu? Hırsız mı? Ne? Masanın altında mı?
Anne bu baba, bu baba.
Saçmalama anneciğim. Evet anneciğim. Ya niye bana şaka yapıyorsun Zümrüt? Şakanın sırası mı? Anneciğim. Kızım ne yapıyorsun? Hayır oraya girilir mi anneciğim? Korkudan ne yapacağını şaşırdı çocuklar ya.
Bu anne bu.
Ne oldu?
Bu.
Ne bu? Leyla o ses nereden geliyor? Bak ablan girdi bile korkudan. Aa, küçücük çocuk korkmadı bu kadar. Sen mi korktun? O da girecekmiş. Aa.
Anne.
Ne oldu? Tacı düştü. Kızım ben ne yapsak, babanızı mı arasak?
Diğer.
Ya şey yok mu ya? Bir şey atalım eğer çıkarsa karşımıza. Ha ne atalım, ne yapalım? Çabuk bir şeyler getirin bana Leyla. Çabuk. Balonla mı vuracağız artık neyse, gidişe bak, o nasıl bir gidiş. Çabuk.
Bunlar da vuracağım.
Ne o anne? Aa, plastik oyuncakla.
Bu tahta.
Ha, ben son kez bakıyorum. Bakıyorum bir dakika anneciğim, durun be.
Anne.
Sen de al gel çabuk anneciğim. Çabuk Leyla, koş koş.
Ben bir tane daha bir şey alacağım.
Tamam hadi. Hadi anneciğim. Zil çaldı. Leyla, Zümrüt. Kızım ya bu tarafa kapı açılıyor. Kapı oynadı gördün mü Leyla? Zümrüt çabuk gel anneciğim çabuk.
Anne duydun mu? Zil çaldı.
Anneciğim duydum. Gel sessiz ol, kapı açıldı. Kapı açıldı Zümrüt.
Ben de sopa aldım.
Aldın mı? Anneciğim ben açıyorum kapıyı. Kapı açıldı ya. Allah'ım ya Rabbim. Şşş, sessiz olun, gelin yanıma. Kızım kimseler yok.
Bu ortaya artık anne bu o.
Kızım ben çok korkuyorum.
Bu kişi artık ortaya çıksın.
Evet. Vuracak mısın ona? Ne?
Bu kişi artık ortaya çıksın.
Anneciğim bence çıkmasın, ben çok korkuyorum. Az önce kapımızı açtı, görmediniz mi?
Anne baba bu. Anne baba bu.
Yok anneciğim.
Baba bu.
Öyle mi?
Anne çıkmazsa da. Bu ne?
Kızım bu ne? Aa bu Metal Sonic. Kızım bu ne istiyor bizden?
Anne bilmiyorum.
Zümrüt bu tarafa gel.
Ben bunu da vuracağım.
Onunla metal bu nasıl işleyecek bu? Hiçbir şey işlemez ki buna. Gel buraya gel, çabuk gel, çabuk kaç.
Mi ba.
İçeri gelin. Yap bakalım Leyla sen de. Ay düştü çocuk, yapamadık.
Anne.
Leyla çabuk. Çabuk bu tarafa gel.
Anne bu.
Gel gel, yok hiçbir işe yaramıyor. Ne yapacağız? Kızım nasıl götüreceğiz biz bunu?
Yok anneciğim, top geri geldi. Hiçbir işe yaramaz bu. Metal bir de. Kaça kaç kaç kenardan Leyla odanıza. Odanıza anneciğim çabuk.
Tavayla vursam keşke.
Anneciğim hiçbir işe yaramıyor. Görmediniz mi? Aa dur, bir ses geldi. Gitti mi ki? Durun gelin gelin. Gel bakalım anneciğim, durun sessiz. Atmayın bir şey, durun bakalım. Bakalım. Kızım kızım gitmiş gitmiş Zümrüt. Leyla oh gitmiş. Kızım ay var ya. Ya kapat ki anneciğim, anahtarı kilitle çabuk. Ya da ben kilitleyeyim mi? Dur. Kilitle kilitle. Ver anneciğim. Çakın. Çak, kurtulduk. Bu ne ya? Aa elime şeyle çaktı.